Sayın seyirciler, bir dahaki Çok Güzel Çocuklar Bunlar programına hoş geldiniz. Evet, işte karşınızda birinci skeçimiz. Hep beraber izleyelim. Herkes yerlerini alsın.
Tamam.
üç, iki, bir, kayıt.
Nineciğim, annem ve babam evde yok. Bana biraz para verebilir misin? Karnım acıktı.
Tamam, verebilirim tabii ki.
<laughs> Paranı çaldım.
Ay, yardım edin, yardım edin. Birisi var mı? Yardım edin, polis.
Durun, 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 kay- kestik. Olmadı, beğenmedim. Lütfen daha az, daha sesli olun. Sesli oynayın. Tamam mı? Herkes yerlerini alsın. Hazır mıyız?
Evet.
üç, iki, bir, kayıt.
Nineciğim, Nineciğim karnım acıktı. Annem ve babam evde yok. Bana biraz para verebilir misin? Veririm.
Durun, durun, durun. Ne bu? Kestik, kestik. Ne böyle bağırıyorsunuz? Sağır mı var karşınızda? Herkes yerlerini alsın. Lütfen. Düzgün oynayın. Az daha sessiz lütfen. Herkes yerlerini aldı mı? Tamam. üç, iki, bir, kayıt.
Nineciğim, karnım acıktı. Annem ve babam evde yok. Bana para verebilir misin?
Veririm. Elbette.
<laughs>
Aa, yardım edin, polis.
Durun, kestik. Ne bu ya? Bu sefer de hiç kimse bir şey duyamıyor. Sessiz deyince hiç konuşmayın mı dedik size? Şimdi yerlerinizi alın ve sizden canlı oynamanızı istiyorum. Tamam mı? Hazır mıyız? üç, iki, bir, kayıt.
Oh oh nineciğim, annem ve babam evde yok.
Oh.
Bana para verebilir misin? Karnım acıktı. Oh oh.
Oh, yandı.
Oh oh. Paranı çaldım.
Param çalındı.
Oh oh.
Oh.
Aa, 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 aa.
Kestik kestik, ne bu ya? Nineye bak, coştu. Düğünde mi sandın? Kendini on dört mü zannettin? Yerlerinizi alın. Az daha hüzünlü oynayın. Burada hırsızlık hakkında oynuyoruz. Bir skeçimiz. Lütfen. Hüzünlü. üç, iki, bir, kayıt.
Nineciğim, annem ve babam evde yok, para verebilir misin?
Kestik, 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 kestik.
Paramı çaldım.
Ne bu? Aa. Yerlerinizi alın bakayım. Az cool oynayın, cool oynayın. Ne bu? İnsanları hemen başta ağlatacaksınız siz de. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
üç, iki, bir, kayıt.
Yo yo nineciğim, annem ve babam evde yok. Yo yo, karnım acıktı. Yo yo, para verebilir misin? Yo yo.
Yok. Yok.
Yo yo, ich hab den Geld geklaut. Yo yo.
Allah Allah, Allah Allah, kestik kestik. Ne bu ya? Yeni yeni adetler çıkarıyorsunuz. Nine güneş gözlükle yo yo diyor. Ne bu? He bir de gülüyorsunuz. Son iki şans veriyorum size. Artık olmazsa oynamıyorum. Kovuldunuz o zaman. Hep, hepiniz yerlerinizi alın. Az yavaş ve ağır oynayın, tamam mı? üç, iki, bir, kayıt.
Nineciğim, annem ve babam evde yok. Karnım acıktı. Para verebilir misin?
Verebilirim.
<laughs> Para lazım.
Kestik, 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 kestik. Arkadaşlar, arkadaşlar hiç beğenmedim. Yerinize, yerlerinizi alın. Ve şimdi hızlı ve dinamik oynayın. Olmadı, o zaman olmadı. Kovuldunuz. Son şansınız. Yerlerinizi alın. üç, iki, bir, kayıt.
Nineciğim, karnım, annem ve babam evde yok, karnım acıktı. E, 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 karnım acıktı, para verebilir misin biraz? Yo yo, yo yo.
Kesti, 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 kovuldunuz. Ne bu ya? Aa, hiçbir şey beceremiyorsunuz. Oynamıyorum artık, yeni oyuncular aramam lazım. Sizlerle bir şey yapamayacağımı anladım.
Çok güzel hareket.
Çok güzel çocuk, çok güzel çocuklar bunlar.
Çok güzel bunlar dura.
Dira, dira. Çok güzel çocuklar bunlar.
Çok güzel çocuklar bunlar.
Tık tık.